Herkese selamlar dostlar, ben Tolga. Yepyeni bir Bedwars stüdyosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde başlamadan önce şu bu arada nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizleri yorumlarda bekliyorum tabii ki de. Hemen şöyle bana 4 tane altın lazım. 3 tane vermişsin aslanım. Sonuncuyu da verdin. Çok teşekkür ediyorum. Hemen şuradan tahtamı aldım. Blokumu aldım. Blokumu aldım abi. Tahtamı koyamadım. Yatağımı kapatacağım tahtamla. Şöyle kapadım. Rakiplerimin gözlerini gözdağı veririm. Evet, gözdağı veririm. Koyduktan sonra şimdi bakalım. Bu şeyle terakota ile kapamış. Ona kırmızı gitti. Mavi bitti. Mavi bitti sanırsam. Çok iyi. Biraz etrafı <laughs> izliyorum. Tamam, şimdi gidebiliriz abi. Umarım o kırmızı bana... O maviye bak sen. Helal olsun lan mavi. Helal olsun, cidden helal olsun sana. Adamı görmedi sandım, sonradan gördü ama kıramadı yatağını. Şöyle yapacağım abi. Zaten o bana gelene kadar ben gitmiş olurum ona. Şöyle bana ne vereceksin? 3 tane emerald demişim. Diamond verdi. Abi kırılan kırılana mavi de kırıldı, kırmızı da kırıldı. Çok iyi oldular. Sonra bana ne lazım abi? Diamond değil. La oğlum bana ne lazımdı? He tamam. Unutuyorum abi ya. Kusura bakmayın, saat gecenin 3'ü abi. Bayağı bir gecenin 3'ü. O yüzden biraz uykusuzluk da var. O yüzden biraz saçmalayabilirim abi. Şimdiden sizlere söyleyeyim. Şuradan hemen şu Diamond'ımı da bırakayım abi. İkide bir Diamond alıp alıp geri dönüyorum. Bak saçma sapan oynamaya başladım bile. Tamam, bir saniye. Şuradan ilerledik. Sana geliyorum. Sana gelmiyorum. Sana gelmiyorum. Bir dakika. Kendimi geliştireyim bari. Geliştireyim. Upload yapayım kendime. Bakayım kaç tane benim altınım. Hiç altınım yok. Tamam. Çok bayağı iyi. Sonra bana ne lazım? Bir tane bundan ver. Bir tane ondan ver. Sonra bunu attım. Sen gel. Sen git. Oğlum sarı ne yapıyorsun lan? Sarı. Sarı ciğerim ne yapıyorsun? Oğlum bu sarı bayağı bir şey oldu lan orada. Ben ortaya gidiyorum. Ortaya gidiyorum. Tamam, orada kal ama bir yere çıkma. Tamam mı sarı? Sarı bak seni izleyeceğim bak sarı. Gözlerim üzerinde bak sarı. Ha sarı. Sarı hala orada, tamam. Sarı büyük bir ihtimal fireball yapıyor abi. Oğlum sarı ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sarı bilmiyorum. Savunmada defans yapıyor. Ben şöyle ortadan zümrüt toplayacağım abi. Emerald yani.
Şuradan da alacağım. 2 tane. 2 oradan çıkarsa 2 de oradan. Bayağı iyi olur abi. Oo, çok iyi. Onun yatağı daha kaplamamış. Sana geleceğim oğlum. Ortaya da yolum var ama sarıya bir göz gezdirmem lazım. Sarı şey yapıyor. Sarı şey yapıyor. <laughs> Otostop çekiyor. <laughs> Sarı şey yapıyor abi. Hala camdan bir şeyler yapmaya çalışıyor ve bana bakıyor. Devam et oğlum. Devam et. Birazdan geleceğim. Tamam, geleceğim birazdan. Tamam, birazdan geleceğim ben sana. Hiç sıkıntı yok. Sen yapmaya devam et. Sonra bana ne lazım abi? Ben ne yapacağım biliyor musunuz mu? Ne yapacağımı unuttum. <laughs> Direkt diamond set alacağım abi. Sonra Invincible alacağım. Invincible görünmezlik alacağım. O gri patlatacağım. Yatağını patlatacağım. Sonra bana iki tane şurada varmış. Çok iyi. Kılıcımı yükseltmem lazımdı. Çok iyi. Şimdi Invincible alayım. Invincible. Söyleyemiyorum abi. Söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Invincible. Invincible. Evet. Invincible. Tamam, söyleyebildik. Başarabildik sonunda. Ne diyecektim? Griye gideceğiz abi. Griyi kıracağız. O sarı umarım bir hainlik yapmaz bize karşı. Hainlik yaparsa onu çok fena köteklerim abi. Çok fena döverim. Abi dur. Dur bir saniye, pardon. Geliyorum. Gri gri gri. Oğlum griler ne yapıyorsunuz la? Hayırdır lan, hayırdır oğlum. Demindir belli birbirinizi kırmaya çalışıyorsunuz la. Buradan izliyorum oğlum ben sizi ya. Ha Aqua, sen de mi buradasın? Geliyorum oğlum Aqua sana. Aqua oğlum sarı bak, hainlik yapma bak. Sarı gözüm üzerinde hala bak. Aferin oğlum, orada hem bizim baseyi bekle, hem benim baseyi bekle, hem kendi baseni bekle. Çok iyi. Hayır! Dibine düştüm, dibine düştüm, dibine düştüm ama yine de başardım abi. Yine de başardım. Yine de başardım. Çok iyi oldu. Sonra bana blok lazım abi. Blokum yok, blokum. Tamam, şuradan şunu at, şunu at. Sonra elmamı şöyle çektim. Bunlar bana yeterli şimdilik. Şuradan hemen çıkalım. Bu hızlı blok koymaya çalışacağım abi. Yapmaya çalışacağım. Bir Gravity dünyası açacağım. Orada hızlı bloğa çalışacağım. Çünkü bugün 3-4 maçtır giriyorum. Herkes hızlı blok koyuyor abi. Herkes hızlı blok koyuyor. Şöyle yukarıya çıkacağım. Rakibim de geliyor. Çok iyi olur. Aa abi ne yapmışsın lan? Ama sen de oradasın. Olmadı ki şimdilik. Şimdilik olmadı ki dostum. Oğlum sarı bak. Sarı ne yapıyorsun? Sarı. Dön yerine. <laughs> <laughs> Armutsın oğlum, armutsun, sen de armutsun. Gel, oha bu da hızlı blok koyuyor. Gel. Ya yeme onu, yeme yeme. Öldün ama. Öldün ama, öldün öldün. Öldün lan, öldün. Öldün ama. Ama ki öldün. Ben de ölebilirim. Şimdi dikkatlice aşağı inek. Altın elma yemem lazım ve benim yatağım kırılabilir. O sarıya güvenmiyorum. Güvenmiyorum ve ben ne yapıyorum ben de anlamıyorum. Sonra şunu alacağım. Şöyle şunu attım, bunu attım. Altın elmamı yiyeyim ki güçleneyim abi. Güçleniyorum. Tamam, blok al. Blok koy sen oraya kanka. Blok koy. Koy. Koyabildiğin kadar. Bir aqua kaldı. Bir yellow kaldı. Bir aqua kaldı. Bir yellow kaldı. Bir ben kaldım. Tamam. Yellow oğlum sabret, birlikte oynayakla. Oğlum bu şekil olmaz ki ama kanka ya. O şekil olmaz. Tahta kılıçtan gelmeyeceksin. Bir tane demir kılıç alsan en azından. Çok iyi olacak da. Almıyorsun. Ve kanka geliyorum ben sana. Umarım bana bloğum yeter abi. Geldim kanka. Geldim. Tamam, sıkıntı yok. Geldim. Bak çık hadi. Çık çık çık. Çok güzel. Çok güzel vurduk. İlk vuruşu ben yaptım ama öyle vurulmaz ki kanka. Öyle vurulmaz ki. Öyle vurulmaz ki kanka. Şunu şöyle alsam. Ama yok. Ama yok. Ama yok. Ama öyle vurulmaz kanka ya. Öyle vurulmaz ki. Yellow seni seviyorum bak kanka. Sana güvenmiyorum ama seni seviyorum bak. Yellow bar da gelmedi bize. Yellow basesinden çıkma. Bak gelme ama bak. Geliyor bak. Gelirsen bak kanka kırarım bak. Çok kötü yaparım. Hemen şuradan bana bir tane demir kılıç. Altın elma. Blok. Bakacağım sarıya. Sarı neredesin? Sarıyı da kırayım abi. Yeter sarı, sen de çok durdun. Kardeşim kusura bakma. Özür dilemeyeceğim tabii ki de. Çünkü bu kırılması gereken bir yatak. Benim yatağımı koruduğun için sana teşekkür ediyorum. Şimdi o da benim yatağı kırabilir. Kırmadı. Gel buraya. Gelme bir saniye, gelme. Tamam gelme. Ben şuradan gideceğim abi. Şu elbiseme artı basacağım.
Şöyle 2 yaptık. Çok güzel. Sonra gideceğim şu sarıyı bitireyim mi? Bitireyim abi. Onu da bitireyim. İşi garantiye alayım. Sonra Aqua'yı bitiririz. Neredesin sarı? Sarı yeğenim neredesin? Sarı canım gülüm neredesin? Gülümü gördüm abi. Gülüm istediğim yere gitmiş. Tam istediğim yerde. Tam istediğim yerdesin gülüm. Gülüm yapma bak gülüm. Gülüm ne yapıyorsun gülüm? Gülüm ama teşekkür ederim seni. Aa, <laughs> çok basit bir maç oldu abi ya. Gülümü seviyorum abi. Yellow seni seviyorum kanka. Seni seviyorum. Benim yatağımı korudu abi. Bayağı güzel oldu. Güzel maç çıktı. Ona çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Maç tekrardan başladı. Bir lobiye dönelim. Lobiye döndükten sonra geri kalandan bahsederiz abi. Videonun sonuna geliriz. Güzel maç oldu abi ya. Sizce nasıl oldu? Bence güzel maç çıktı abi. Gecenin saat 3'ünde çekiyorum. Biraz sakin kalmış olabilirim. Yani biraz enerjik değilim abi. Kusura bakmayın o yüzden. Sonrasında abi videolarım hoşunuza gidiyorsa abi beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve en önemlisi de abi kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ya şöyle yavaş yavaş yükselmek istiyorum artık. Şöyle 1000'e doğru yükselmemiz lazım yani. 1000 abonemiz olması lazım en rahat rahat bir şekilde. 1000 veya 500'e yükselmemiz lazım abi. Sizlerden bunu bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Evde kalmaya özen gösterin abi. Evet. Bay bay. Başka bir şey demiyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.